Birçok güzel etkinliğin gerçekleştiği Süleyman Demirel Üniversitesi'nde geçtiğimiz akademik yılda en çok etkinlik yapan on topluluğun listesi açıklandı.
Her yıl birçok güzel etkinliğin altına imzasını atan toplulukların beklediği an geldi. Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı Topluluklar Şube Müdürlüğü geçtiğimiz yıl en çok etkinlik yapan toplulukların listesini açıkladı. İlk sırada Türk Tıp Öğrencileri Topluluğu bulunurken online anlamda en çok etkinlik yapan topluluk Dijital Oyunlar ve Espor Topluluğu oldu.
İlk sırada Türk Tıp Öğrencileri Topluluğu yer alırken listenin devamında Endüstri ve Kalite Topluluğu, Bilim Eğitimcileri Öğrenci Topluluğu, Sağlık ve İyilik Hareketi Topluluğu, Uluslararası Öğrenci Topluluğu, Osmanlı ve Medeniyet Topluluğu, İnşaat Topluluğu, Ombudsmanlık ve Arabuluculuk Topluluğu, Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu, Ekonomi Yönetim Topluluğu, Fizyoterapi ve Engelsiz Yaşam Topluluğu, Fizik Topluluğu ve Süleyman Demirel Üniversitesi Sinir Bilim Öğrenci Topluluğu yer aldı. Bizler de Academics T V ailesi olarak gelecek akademik yılda tüm topluluklara etkinliklerinde başarılar diliyoruz.